O mano te convocou, talvez senta o com o popô. O mano te convocou, talvez senta com o popô. É vapo, vapo no
Seni seviyorum, iyi ki doğdun baba. Sen benim kahramanım, hep yanımda. Dans et baba, bu gece bizden yana ışı, ışıltınla parlıyor bütün dünya. Sabahları gülüşünle uyanmak ne güzel, her derdimi dinlersin sabırla süzülen yolumu aydınlatan rehberim oldun sen. Funk'la kutlayalım bugün, gelsin herkes. Hey baba, bu şarkı sana, iyi ki doğdun baba. Seni seviyorum, iyi ki doğdun baba. Sen benim kahramanım, hep yanımda dans et baba. Bu gece bizden yana ışıltınla parlıyor bütün dünya. Sabahları gülüşünle uyanmak ne güzel, her derdimi dinlersin sabırla süzülen yolumu aydınlatan rehberim oldun sen. Funk'la kutlayalım bugün, gelsin herkes. İyi ki doğdun baba. Yeah. Türkçe Funk. Baba sen benim kalbimin ritminde çalıyorsun, her adımını gücünü yanımda duyuyorum. Bugün sahne senin, ışıklar seni parlatıyor. Aşkınla büyüdüm, şimdi ise seni kutluyorum. İyi ki doğdun baba. Funk hiç bitmiyor.